Ulan var ya şimdi siktim anamını. Şimdi var ya.
Ne oluyor? Sen ne yapıyorsun lan orada göt herif? Gel lan buraya göt herif, 57 bölümdür bize çektirmediğini bırakmadın lan orospu çocuğu.
Ne oluyor lan?
Şimdi sıra sende lan. Senin de götünü sikeceğim.
Gel lan buraya ananı. Ananı sikeyim.
Amına kodumun oğlum. Şimdi siktim lan seni gerçekten.
Şimdi arkana bakalım niye?
Bu ne lan böyle sinek ısırığı gibi? Sen şunu çıkart bir. Siktir git şimdi. Amına kodumun piçi.
Pislik yapacağım.
Sen de gel lan buraya. Fark etmediğimizi zannediyorsun lan şerefsiz.
Bana bak lan it.
Lan. Ne? Nasıl? İki tane lazeri yedin şimdi aklın başına geldi mi? Ne oluyor lan?
Ananı avradını birisi geliyor.
Elleme lan, elleme oğlum.
Bırakma beni. Ellemeyin lan speaker setini. Şimdi siktim ananı.
İlk buraya bak lan piç kurusu. Ateş edin beyler, ateş edin.
Ya siz ne yapıyorsunuz lan orada küçük piçler?
Ne oluyor lan?
Ananı avradını kurtarıyor siktir lan.
Ha şöyle.
Hadi bundan sonra siz size emanet. <laughs> Gel bakalım buraya seksi kameramanım benim.
La karı gitti ya.
Seni de şöyle alalım orospu çocuğu bey. Konuşma lan piç. Nasıl hissediyorsun? Ben neler yaptım böyle? Bu benim suçum. Bunların hepsi benim suçum. Üzgünüm. Sorulacak bir hesabım var. Sakın benim peşimden gelmeyin.
Helal olsun be reis.
Ne demek hemşerim, her zaman.